Evet arkadaşlar merhaba. E, logaritma konusunu işlemiştik diğer videolarımızda. Bu videomuzda da logaritma çıkmış soruları çözeceğiz. E, iki bin altı sonrası sorulardan bahsedeceğim, çözeceğim. Şimdi ilk sorumuza bakalım. İlk soruda ne diyor bize? Bir tanım aralığı verilmiş. E, aynı zamanda bir fonksiyon verilmiş, fx fonksiyonu. Bize bu fx fonksiyonunun tersini soruyor. Şimdi bizim klasik e, ters alma yöntemimiz neydi? Şuradaki x değerimizi yalnız bırakmıyor muyduk? Evet. X'i yalnız bırakmaya çalışalım. E, fx gördüğümüz yere y yazalım. Logaritma üç tabanında üç x artı bir mi? Şimdi biz logaritma fonksiyonunu üstel hale getirebiliyorduk. Tersini alıyorduk. Tersini alırken ne yapıyorduk? Şuradaki x değerimizi yalnız bırakıyorduk. X'i yalnız bırakalım. Şimdi üç üzeri y eşittir üç x artı bir midir? Şimdi amacım neydi? Şuradaki x değerimi yalnız bırakmaktı. Şimdi x'i yalnız bırakabilmek için biri karşıya eksi bir diye atamaz mıyız? üç üzeri y eksi bir neye eşitmiş? üç x'e eşitmiş. E, amacımız zaten neydi? X'i yalnız bırakmak. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x değerimiz ne gelmiş oluyor? üç üzeri y eksi bir bölü üç gelmiş oluyor. Bize zaten tersini soruyordu. Tersini de nasıl yazıyorduk? Sonra şu x ile y'nin yerlerini değiştiriyorduk. Yani y gördüğümüz yere x yazacağız. üç üzeri x eksi bir bölü üç. Bizim fx fonksiyonumuzun tersidir. Yani hangi şık gelmiş oluyor? Denizli. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda da ne diyor bize? Bir denklem vermiş. Şimdi bizim logaritma fonksiyonumuz, şöyle bahsedeyim. Logaritma a tabanında b x'e eşit ise biz bunu üstel hale getirebiliyorduk. Nasıl? A üzeri x b diye yazabilirdik. Şimdi buradaki soruda da şuraya a diyelim. Şu kısmın tamamına iki diyelim. Şimdi benim a değerim neye eşit? iki üzeri ikiden dörde mi eşit? Evet. Yazalım, ne dörde eşitmiş? üç üzeri x, üç üzeri beş x artı altı. Biz buna a demiştik. Bu da dörde eşitmiş. Şimdi beş x artı altıyı ben bulabilirim. Nasıl bulacağım? beş x artı altı üç üzeri dörde eşit değil mi? üç üzeri dört neye eşitti? seksen bire eşitti. Buradan da beş x eşittir seksen bir eksi altıdan beş x eşittir yetmiş beştir. Her iki tarafı beşe böldüğümde benim x değerim ne gelmiş olacak? on beş gelmiş olacak. Yani Denizli cevabımız.
Anlaşıldı sanırım, burada da sıkıntı yok. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda bize bir eşitsizlik vermiş. Aynı zamanda ne vermiş? Eşitsizliğin sol tarafında hmm, toplama işlemi vermiş. Biz logaritmada toplama işlemi gördüğümüzde tabanlarımız aynı olduğunda şu değerleri çarpabiliyorduk. Ama baktık tabanlarımız aynı mı? Değil. Ama aynı hale getirebilirim ben. Nasıl getireceğim? Logaritma dördü biz ikinin karesi, dokuzu da üçün karesi yazabiliriz. Geri kalan ifadeyi aynı şekilde yazalım. Şimdi burada biz logaritma özelliklerinde bahsetmiştik. Şu kuvvetlerimizi oranlayarak katsayı olarak yazmıyor muyduk? Ne gelecek? iki bölü iki logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında a eksi üç küçük dört geldi. Şimdi iki bölü iki zaten nedir? bire eşittir. Ne oldu burada? Benim tabanlarımdaki değerler aynı oldu. E, toplama işlemi de var. O zaman biz şu ifadeleri ne yapabiliriz? Çarparak yazabiliriz ortak tabanda. Logaritma iki tabanında üç çarpı a eksi üç küçüktür dört dedik. Düzenleyelim. üç a eksi üç küçük dörtten. Şimdi geri kalan ifadeyi nasıl yazacağım? Yine üstten ifadeye dönüştürerek yazıyorum. üç a eksi üç küçüktür iki üzeri dört müdür? Şimdi üç a eksi üç küçük iki üzeri dört neye eşit? on altıya eşit. Eksi üçü de karşıya atalım. üç a küçük on dokuz ise benim her iki tarafı üçe bölersem a değerim ne gelmiş olacak? on dokuz bölü üçten küçük değerler olacak. Şimdi bu birinci şartımız. Aynı zamanda biz ne diyorduk? Bizim şuradaki değerimiz ne olacaktı? A eksi üç. E, sıfırdan büyük olması gerekmiyor muydu? İkinci şartımızı da yazalım. A eksi üç büyük sıfır olacak. Benim A değerlerim de üçten büyük olacak. E, bu iki eşitsizliği birleştirirsek A değerimiz üçten büyük, on dokuz bölü üçten küçük değerlermiş. Şimdi on dokuz bölü üç nedir? on dokuzu üçe böldüğümüzde altı virgül üç nokta üç gibi bir değer geliyor. Şimdi bu aralıktaki değerlerimiz neler? dört, beş ve altı değil mi? Şimdi A kaç tane A tam sayısı var diyor. üç tane. Yani Adana cevabımız. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuzda da bir grafik sorusu. Grafiğimizde ne diyor? Ee, logaritma A tabanında x fonksiyonu verilmiş grafiği. Aynı zamanda bu fonksiyonda e, hangi noktadan geçiyormuş? bir bölü üçe bir noktasından geçiyormuş. Yazalım onu. bir bölü üçe bir noktasından geçiyor. Fonksiyonumuzu da yazalım.
Şimdi bir bölü üçe bir noktasından geçiyorsa benim x değerim bir bölü üç iken y değerim nedir? birdir. Bunu denklemde sağlatalım. bir eşittir logaritma a tabanında bir bölü üç yazdık. Şimdi biz bu ifadeyi üstel hale getirebilir miyiz? Getirebiliriz. A üzeri bir, yani a nedir? bir bölü üçtür. Şimdi a değerini bulduk biz. Fonksiyonumuz nasıl bir hale geldi? Y eşittir logaritma bir bölü üç tabanında x'miş fonksiyonumuz. Şimdi gelelim soruya, bize ne soruyor? Ee, f bileşke f bir bölü yirmi yedi değerini soruyor. Öncelikle neyi bulmamız gerekiyor bizim? X değerim bir bölü yirmi yedi iken e, y değerini soruyor. O zaman fonksiyonda şuradaki e, x gördüğümüz yere biz bir bölü yirmi yedi yazalım. Şimdi bir bölü yirmi yedi nasıl yazılıyordu üstel olarak? bir bölü üçün üçüncü kuvveti değil miydi? Zaten şu ifadenin bir bölü üçün de kuvveti nedir? birdir. Ne yapıyorduk biz? Kuvvetleri oranlayarak katsayı olarak yazabilirdik. Kuvvetleri oranlayalım. üç bölü birden üç logaritma bir bölü üç tabanında bir bölü üç mü geldi? E, tabanla şuradaki değer aynıysa neye eşitti? bire eşit değil miydi ifadem? Ne geldi buradan? F bir bölü yirmi değerini üç bulduk biz. Şimdi şurayı biz üç bulduk. E, ne kaldı geriye? F üç kalmadı mı? F üçü soruyor bize. F üçü bulabilmek için de yine şurada x gördüğümüz yere üç yazıyoruz. F üç eşittir logaritma, hatta bir bölü üçü biz üç üzeri eksi bir yazabilir miyiz? Yazabiliriz. X gördüğümüz yere de ne yazıyoruz? üç yazıyoruz. Şimdi yine kuvvetleri oranlayarak katsayı olarak yazıyorum. bir bölü eksi birden eksi bir logaritma üç tabanında üç mü geldi? E şu ifade zaten neye eşit? bire eşit. bir çarpı eksi birden cevap nedir? Eksi birdir. Dördüncü sorumuzun çözümü de buydu. iki bin dokuz Ö S S sınavındaki. Sonra iki bin on L Y S bir e, sorusuna gelelim. Burada da bize ne vermiş? Logaritma üç tabanında beşi a diye vermiş eşitine. Bize logaritma beş tabanında on beşi soruyor. Şimdi ne yapacağız? Biz logaritma beş tabanında on beşi şu şekilde yazabilir miyiz? Logaritma beş tabanında beş çarpı üç diye. Evet, yazabiliriz. Çarpma olduğunda biz bunu toplamaya dönüştürebiliyorduk. Aynı tabanda toplama halinde olduğunda çarpabiliyorduk. Aynı şekilde ayırabiliyoruz. Logaritma beş tabanında beş artı logaritma beş tabanında üç yazabiliyorduk. Bu bizim logaritmanın e, toplama özelliğiydi. Hatta çarpma. Şimdi beş tabanında beş neye eşittir? bire eşit değil mi? Evet. bir artı logaritma beş tabanında üç oldu diyelim.
Bize de ne vermişti burada? Logaritma üç tabanında beşi A'ya eşit vermişti. Şimdi şurada düzenleyelim onu. A'ya eşitmiş. Şimdi bizim şöyle bir özelliğimiz vardı. Tabanla kuvvet yer değiştirebiliyordu. Şimdi logaritma üç tabanında beş A ise logaritma beş tabanında üç nedir? bir bölü A değil midir? Evet. Gelip şurada yerine yazıyoruz. Cevabımız ne oldu? bir artı bir bölü A oldu. Burada da paydaları eşitlersek A'da A artı bir bölü A'dır cevabımız. Yani hangi şık cevap? Bursa. Şimdi altıncı sorumuza gelelim. altıncı soru da iki bin on L Y S sorusu. Burada da ne diyor bize? Şöyle yazalım. bir bölü logaritma iki tabanında altı neye eşit? Artı bir bölü logaritma üç tabanında altının eşitini soruyor bize. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne? Şu iki toplamda da iki terimde de ortak ne var? Altılar yok mu? Var. E o zaman biz bunları tek taban, yani aynı taban halinde yazabiliriz. Nasıl yazacağız? Ne demiştik? Bir tane kuralımız vardı. Az önce şurada da uyguladık. Logaritma A tabanında B diyorsa bu neye eşittir? Logaritma B tabanında A'ya eşit değil miydi? Bu özelliği gelip şurada uygulayalım. Şimdi logaritma altı tabanında iki olmaz mı? Şunlar yer değiştiriyor ama e, bölüm durumunda ne yaptık? Yukarıya taşıdık. Aynı şekilde şurada da yazalım. Logaritma altı tabanında üç geldi. Şimdi toplama işlemi var ve tabanlarımız aynıysa biz şunları ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. Şimdi çarpalım. Logaritma altı tabanında iki çarpı üç nedir? altıdır. E şu ifade zaten direkt nedir? bire eşittir. altıncı sorumuzun cevabı da Bursa'ymış. Şimdi yedinci sorumuza gelelim. yedinci sorumuzda da bize ne diyor? Yine bir eşitsizlik vermiş. Şimdi burada da iki şartı sağlatacağım. Bir eşitsizlik çözümü yapacağım. Bir de şuradaki değerimi sıfırdan büyük yapacağım. Şimdi yazalım. iki üzeri sıfır küçük x eksi beş küçük iki üzeri x yazamıyor muyuz? iki üzeri sıfır geldi. iki üzeri iki geldi. Şimdi bizim eşitsizliğimiz x eksi beş değerimiz iki üzeri sıfır ile iki üzeri iki arasındaymış. Şimdi iki üzeri sıfır neye eşittir? bire eşittir. X eksi beş küçüktür iki üzeri x iki dörde eşitmiş. Şimdi x'i yalnız bırakmak için ne yapıyoruz? Her tarafa beş ekliyoruz. Şunlar birbirini götürünce altı küçük x küçük dokuz mu geldi? Evet. Şimdi bizim x değerimiz altı ile dokuz arasındaymış. Tabii bu birinci şartımız bizim. İkinci şartımız neydi? Şuradaki değerimiz Sıfırdan büyük olacaktı. Negatif olmuyordu zaten, logaritmanın özelliğinde işlemiştik. X büyük beş mi geldi? Şu iki eşitsizliği birleştirirsek bizim x değerimiz ne oluyor? altıdan büyük, dokuzdan küçük oldu. Aslında şu pek de bir şey etkilemedi cevabımızda. Kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Bu aralıktaki tam sayılar nelerdir? yedi ve sekiz değil mi? Evet. iki taneymiş. Adana cevabımız. Şimdi sekizinci sorumuzu çözelim. sekizinci soruda da bize ne vermiş? Hmm. Şöyle gösterelim. Logaritma A tabanında B değerini vermiş bir bölü iki. Bir de logaritma A tabanında C'yi vermiş üç diye. Bize logaritma B tabanında B kare bölü C kök A değerini istiyor. Şimdi burada bölme işlemi olduğu için biz bunu e, B tabanında çıkartma olarak ayırabilir miyiz? Ayırabiliriz. Nasıl yazıyorduk? Logaritma B tabanında B kare eksi logaritma B tabanında C kök A değil midir? Evet. Şimdi e, burada kuvvetleri oranlarsak iki logaritma B tabanında B mi geldi? Aynı zamanda burada da çarpma işlemi olduğu için biz bunu e, aynı tabanda toplama şeklinde ayırabiliriz, değil mi? Logaritma B tabanında C artı logaritma B tabanında kök A geldi. Şimdi şu B tabanında B değerimiz neye eşitti zaten? bire eşit değil miydi? Yazdık. iki geldi. iki çarpı birden iki geldi. Şurayı düzenleyelim. Eksi logaritma B tabanında C. Eksi dedik. Eksiyi tabi dağıtıyoruz. Şurayı düzenleyelim. Burada logaritma B tabanında bir A üzeri bir bölü iki değil mi? Kuvvetlerimi oranladığımda bir bölü iki logaritma B tabanında A geldi. Şimdi ben şu değerlerimi biliyor muyum? Bilmiyorum çünkü verilmemiş bana ama bulabiliriz kolaylıkla. Nasıl bulacağız? Şimdi A tabanında B bir bölü iki ise B tabanında A nedir? Ne yapıyorduk? Şunlar yer değiştirebiliyordu. O zaman benim logaritma B tabanında A değerim ikiye eşittir. Şurayı buldum. ikiymiş. Ne kaldı? B tabanında C. Tam A tabanında B, A tabanında C var ama B tabanında C yok. Onu nasıl bulacağım? Hmm. Şimdi biz bunları bölebiliriz. Şurada yazalım. Logaritma A tabanında C Bölü logaritma A tabanında B diyelim. Eşittir dedik. Neye eşitmiş? üç bölü bir bölü iki değil mi? Şimdi tabanlarımız aynı. Bizim logaritmada özelliğimiz vardı yine bir tane. Biz bunu logaritma C bölü logaritma B yazabiliyorduk. Bu da altıya eşit zaten. Şimdi aynı zamanda biz bunu şöyle gösterebiliriz. Logaritma B tabanında C diyebiliyorduk. Şunu tabana yazıyorduk. Şu da aynı şekilde yerinde duruyordu. Şimdi B tabanında C değerimiz de altıya eşitmiş. E, bu değerimizi de bulduk. Şurası da altı oldu. E, sonucumuzu zaten kolaylıkla bulabiliriz. iki eksi altı eksi bir bölü iki çarpı ikiden şunları sadeleştirdik. Ne geldi? Eksi beş geldi cevabımız. Yani Edirne'ymiş cevap. Bir sonraki videoda da geriye kalan e, çıkmış soruları çözeceğiz iki bin on yılı sonrası. Teşekkürler.